Hep merak etmişim Pamukkale travestiler. <laughs> Pamukkale travestiler aynen.
Hele şu 31 çekenlerin vay haline.
<laughs> 31
O el seninle davacı olacak o el. O el davacı olacak.
O el davacı olacak senden. Ne diyor oğlum lan? O bir kez canlı yayında birisi benim dediğimi yaptı. Zaten açacaktık ki oğlum. Şu hakem mi siksenize. Doğradı bizi şerefsizin evladı ya. Kazandık da zorla kazandık vallahi.
Recep İvedik 1'i izledim. Recep İvedik 2'yi izledim. Recep İvedik 3'ü izledim.
<laughs>
Recep İvedik 4'ü izledim.
4'ü 5'i izledim.
Recep İvedik 5'i izledim. Recep İvedik 6'yı izledim.
Recep İvedik. Ya romantik filmlere bayılıyorum sen. Biz. Recep İvedik 5, 6.
Recep İvedik 7'yi izledim.
Pamukkale hava. Harfle eşyayı bul oynarken nasıl şok oluyor?
Öyle ne var ya?
Orası. Ne diyor oğlum lan? Bu akım ne? Bu akım ama erkek arkadaşımı korkuttuğumu anlar. Ne yapıyorsun adam amına koyayım? Adamın aklı çıkıyor. Mev.
5-6 dostluğumu çağıracaqsan. O da mənim üzümə baxacaq, deyəcək, ya qaqa bağışla məni məni də.
Bak.
İkinizi də tutaq mı götürüblər qaca?
Ananı sikeyim, bacını sikeyim.
Mənim heç kim sikimi bu həyatda yeyə bilməz. Həmən adamın bacısını, arvadını sikərəm.
<laughs> Bacını avradını siker. <laughs> Ne diyor oğlum? Milletin çocuğuna laf ettirdikten sonra bizim olacak en normal çocuk. Vallahi öyle ha. Ne diyor?
Həmən adamın bacısını, arvadını sikərəm.
Bağırsın o. Bağırsın o avradım. Niye etti? Sana da kırmayayım mı? Kendime sonra kendime yaparım.
Yap diyemiyor.
Yap diyemiyor, kıyamam.
Gerçekten ben kendim yaparım.
Şef
Ya anlaşmalı
Hayır, hayır. Gerçekten ben kendim yaparım.
<laughs> Anlaşmalı boşanmanın ücretli olduğunu öğrenen vatandaş. Ne diyor oğlum lan? Çok işten sövmüş. Vallahi oğlum.
Ya anlaşmalı boşanma nasıl 20 TL oluyor? Anlaşmalı boşanma zaten bedava.
Bedava.
Hızlı bir şekilde işlem başlatılması için ücret ne kadar abi? Anlaşmalı zaten bedava yani. Bunu nasıl 20 lira sen diyorsun?
Anlaşmalı zaten bedava. Aynen kanka. Beraber sıra alıyor sanki ama. Reglim bitti mi? Yes. Başkasıyla sikişeceğim ama cumartesi. Neyse başka zaman olsun. Ne alakası var ya?
Ayıp lan sana şerefsiz.
Ümit Usta iki kuru versene bize be.
Mutlusun.
Hemen getiriyorum oğlumuz.
Oğlumuz. Bu ne oğlum, yapay zeka mı amına koyayım? Bugün iki liseli kız bana bakıp gülüşüp bir şeyler söylüyorlardı. Bir problem mi var dedim. Abla kılıfa 5 lira koymak ne ya? Bozukluk koysaydın der. Annemin ölmeden önce bana verdiği son harçlıktı. Bu dedim, inene kadar özür dilediler. Ergenler sizi abonmandan kalan son 5 liramdan size ne? <laughs> Hocam Aykut uçuyor. Abonmandan kalan son 5 TL. Nasıl bir yemek işte acaba? Yumruk geliyor mu? Dayı o nasıl bir ağız? Ne yapıyor? <laughs> Hiç böyle bir şey beklemiyordum ha. Dedim herhalde şey yapacak, tokadı çarpacak ağzının üstüne de. Adam aşağı düştü ama. <laughs> Arkadaşlar kanalı takip edip yayını beğenmeyi unutmayın. Abi Aykut Elmas aç ne olur. Geviş getiriyor valla. Bugün hangi şehrimiz gidiyor hadi bakalım. Hatay, Mersin. Aga be, İstanbul gitti. Aga be. Kaldıramıyorum, yardım et. Ben de dayanamıyorum artık, terapiye mi başlasak? Naino.
Our generation is finished, bro.
Güzel kardeşim. Kardeşim bu nesil bitmiş, Müslümanlar Hristiyanlara karşı.
Christians versus Muslims? Let me guess, bro. Loser converts? Like, what's going on?
Kaybeden din mi değiştiriyor, ne oluyor?
Muslims versus Christians?
Müslümanlara karşı Hristiyanlar.
A'udhu billah, what's going on? Oh my.
Euzubillah.
Oh my.
<laughs> Allahu Ekber. <laughs> Bunu nasıl?
Bir Eylül yağmurusun.
Bizim max yiyebileceğimiz balık hocam. Ben de haranlıyım. <laughs> Ben anlıyorum, ben de haranlıyım. Hislerime güveniyorum, sonra Angaram kalkacak. Bunu dediğim için net yatını eleniriz. Ne anlamadım ki ya dediğini. Hislerime güveniyorum, sonra Angaram kalacak. Sonra Angaram kalacak. Dediğim için net yalan dediniz. Abi senin adın Ahmet, yaşı 26, soyadın Saplar. Eyvallah canım. Allahu Ekber.
Bir Eylül
Bizim yiyebileceğimiz max balık herhalde bu. Bir de yanmış bak.
Dou tapa na bunda dela pra ver se ela.
Samsun'dan sonra ileri hattından Masum ne o?
Düş.
Şekersiz çay içenlerin
Bu abladan bir dayak yersin var ya, kimsenin elinden kurtaramaz. Şekerli çay içen vatandaş, şekersiz çay içenlerin triplerini anlamıyorum. Çay doldurunuz, kendiniz yırtıyorsunuz. Ne? Çay dolduruyoruz, kendinizi yırtıyorsunuz. Bana kimse sana şeker atmayacak. Sakin ol. <laughs> Yediğin her şeyin içinde şeker var, biliyor musun?
triplerini var ya,
Bilmiyorum ki. Sikeceksin.
bir türlü anlayamadım. Biz mesela çay dolduruyoruz, kendini yırtıyor. Ay dur ben şeker, kanka kimse senin çayına şeker atmıyor zaten. Sakin ol.
<laughs>
Bu şekersiz çay içenler var ya, dünyayı kurtaracak yani, eminim ben.
Doğru, kurtaracağız dayı.
Türkiye ekonomisini şekersiz çay içenler kurtaracak.
Aleykümselam kardeşim. Her gün yeni bir şey eğleniyor ya. He. Ankara'm.
Tripleri bir bitmiyor ya.
Ankara belki de elendi, bilmiyorum ki.
Ay ben şekersiz çay belirtme kanka.
Aleykümselam.
Kimse sana kaç şeker attığını sormuyor çayda.
Al beni
Nude atma sırası bize gelince. <laughs> Allah'a emanet. Sağ ol.
rüzgar götür yare.
O neymiş lan?
Dumanlı.
Allah! Lan! Benim orada olmam lazımdı ya. Onlarla beraber paşam ben de varım falan deyip benim de
Sinir krizi amına. Bu ne lan dayı? Gereksiz fazla ya. Çok saçma geliyor bu kas bana amına koyayım. Adam bacağında yeni bir şey çıkmış amına koyayım. Nasıl bir kas o? Adamın kafa küçücük, vücut kocaman amına koyayım. Bu nasıl bir şey? Kim dimdik olacaksın birazdan. Bizi kimse deviremez evelallah. Elenmet. Ya kanka Neymar çok iyi. Oynamıyor futbolu, o sırada Fortnite yayını açan Neymar. Ben ne alakam? Özlediniz beni. Hoş geldin ya, nerelerdesin ya? Adamlar işe dokunmuş. Sen ne anlatıyorsun? <laughs> Sonunda ben. Zeynep'im nasılsın demiş.
Yıldızlarda dinliyor dertler.
Biz zaten dimdiyiz hocam.
Arama.
5 dakikaya iniyorum dediğim arkadaşımın 13. aramasını reddettikten sonra yaşanan kriz.
Ya arama. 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 Arama.
Ne oluyor amına koyayım? Kaç tane telefon çalıyor?
Kardeşim arama.
Kardeşim arama. Karşıda bir alınca hissetti. Gay. Gay. Gay.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Götün yiyorsa iki tane kırmızı iç. Götün yiyorsa iki tane kırmızı iç.
Ablamı işetmeye geliyorlar mı? Ne alakası var ya? <laughs> Ablamı istemeye geliyorlar, hazırlık yapıyoruz. Kolay gelsin. Hey Siri. Hey Siri. Duydu lan. Sizinkiler de çalışacak mı bakalım? Hey Siri. Bilerek yaptım ibneliğine. <laughs> Belfast da güzel. <laughs> O ne, hangisi lan o? İşletmeye gelmiyorlar mı kanka? <laughs> Benim Siri bozuk. Benimki duydu. Hey Siri. Bak gene açıldı benimki. Hey lan Siri. Bazen telefonla hoparlöründen gelen sesi de açılıyordu ya. O çok komiğime gitti. Ih lan Siri. Uğurcan her maç öncesi soyunma odasında saçlarını jöle sürerken Ahmet Kutucu.
Zoruma gidiyor amına koyayım.
Adamın saçları yok lan hocam. Hey lan Siri. Annem her ay maaşını altın al kenara koy cümlesini kullanınca benim perişanlık. Hakikaten bir kuruş kalmıyordu ki maaştan. Artık maaşımız da yok. Fakirledik ama.
O nasıl olacak?
<laughs> O nasıl olacak?
O nasıl olacak?
Hakikaten o nasıl bir kaş amına koyayım. <laughs> Bu oğlum o kaşı nasıl başardın lan yapmayı? Şöyle mi yapıyor? Değişik. <laughs>
O nasıl olacak?
O nasıl olacak? Kızlık bozan 58, amşurubu 53, bacı döven 12. Hey, bu nasıl bir isim amın? Kaşlar şu emojiye dönüşüyor. Vallahi ha. Dot dorot dorot. Sakattan anlık Beşiktaş taraftarı.
Anam araba yanıyor Nurullah. Nurullah araba yanıyor.
Araba mı yani?
Neden
Oğlum o Recep İvedik kaç lan? Onu ben bilmiyorum. Neden erkekler minik ipuçlarından anlamıyor?
erkekler minik ipuçlarından anlamıyor? Neden her şeyi uzun uzun detaylı detaylı didik didik beynine sokmak zorundayım, anlatmak zorundayım ya?
Bunu okuyan uç.
Hani böyle neden sadece minik ipuçlarından anlamıyorlar? Annesiymişiz gibi devamlı biz bir şeyler öğretmek zorunda mıyız?
Kendin piç oldun gene amına koyayım. Yatak diyecek kırıntısı uyuduğumuzu gören o sırada 3 harfli.
Düğünü var cennette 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 cennette.
Kadıköy bir hasta kafayı yedi diyeceğim. Türkiye'nin en kaslı hemşiresi. Peki. Anlıyorum.
Gene ne attın lan? Amına koyayım, ne ara kest aldın ya? Bu oğlum o kaşı nasıl başardın lan yapmayı? Şöyle mi yapıyor? Bu oğlum o kaşı nasıl başardın lan yapmayı? Oğlum bu kadar kaliteli yayın veriyoruz mu lan biz? Benim garibanlık. Benim garibanlık seviyesi. Bir de uğraşıyor mu? Ne yapayım dayı, uğraşmayayım mı? Kapalı alanda şapka takanlar.
Diyeyim mi? Allah affetsin, Allah affetsin var ya, gebertene kadar dövmek.
<laughs> Gel. Yaşamaya sen de düşüyorum gece. Şey, kafamda kırdım her şeyi, ben her şeyimi sen de nasıl unuturum geçmişi çektim ona perde.
2013'te Bayrampaşa'da ayrıldı.
<laughs>
Beşiktaş onu kiraladı yedek olarak.
Beşiktaş onu kiraladı.
Taraftar çok kızdı. Dediler bu kaleci kim? Bundan kaleci olmaz. Bundan.
Bundan kaleci olmaz. Kadıköy Boğası'nın Rabia başka biri de evlenmiş. Has siktir. Aleykümselam Almina, hoş geldin. Evet 1080p 60. Vay be. Teşekkür ederim, sağ olun, hoş geldin. Hayırlı işler hocam. Yani takipçilerimizi düşünüyoruz hocam. Kaliteli yayın veriyoruz. Şunu az çevir. Geç bile kaldım inan tutundum tutundum yakamaya senle. <clears throat> Aha adam hileyi açtı gidiyor hocam.
You should run. One enemy remaining. A.
Aynen kanka. Bu adam ölmedi mi amına? 5-6 kere falan öldü bu adam. Bu adam 5-6 kere ölmedi mi? Daha niye şey yapıyor? Zeyno ne? Ya Allah'ım ya Rabbim gene gitti buldu beni ya. Evet profilim nasıl? Aykut Elmas, Aykut. Kardeşim tamam mı, yazma artık Aykut Elmas. Açmayacağım Aykut Elmas.
Ahmet Zeynep Pepe. Hoş geldin. Yani ne var yani, hemen 2 dakikada bizim şeyimizi, ifşamızı çekiyorsunuz hemen ya. Sessiz sessiz izlesin. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. İfşa denince ben. Zaten bütün ifşalarımı çektin arkadaş. Nasıl bir şeydi bu ya? Neydi bu ya?
9 9 9 6 8 5 5 3 2 6 4 5 7.
Anamı sikim.
<laughs> Ananı sikim bacını sikim. <laughs> Beklemiyordum.
2 6 4 5 7.
Anamı sikim.
Ananı sikim bacını. <laughs> Sizi TikTok kabul eder.
Gençler, TikTok'tan araba kiraladık. Kanka iyi güzel geziyorduk. Bir sıkıntı falan yoktu. En sonunda kanka şöyle bir gittik, arabayı vurduk kanka. O arabaya vurduk, araba bu hale geldi. Biz dedik nasıl yedirebiliriz?
En son böyle bir şop yapmaya karar verdik.
Kanka geldik. Buradan aç kanka. İnşallah TikTok bunu böyle kabul eder.
<laughs> Harbi kabul etmeli.
Ananı avradını sikeyim.
İşte kanka
Kanka.
okuyun oğlum, okuyun. Grafiker olun oğlum.
En fazla böyle kaç dakika?
Has siktir lan. Şerefsizler. Bir de plakayı da göstermişsiniz. Geri zekalılar.
Hale geldi. Biz dedik nasıl yedirebiliriz?
En son böyle bir şop yapmaya karar verdik.
Kanka geldik. Buradan aç kanka. İnşallah
Adamlar şerefsizler birebirini yapmışlar ama ha. Uykunuz yok mu yahu? Bugün cumartesi arkadaşlar. Uykunuz yok mu yahu? Cumartesi bugün. Domal olacağız daha erken. Ufuk Sensor ben uyuyayım olur mu? Muhafeles.
TikTok bunu böyle kabul eder.
Harbi kabul etmeli.
Bence de kabul eder herhalde ya.
İşte kanka okuyun oğlum, okuyun. Grafiker olun oğlum.
En fazla böyle kaç dakika?
Si.
Sikerim bak. Sikerim bak. Sikerim bak otanım. Sikerim. Sik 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 sik.
Taramalıyı alıyor amına koyayım.
Senle ben.
Si. Trabzonspor, Trabzon kişisi ne? Fenerbahçe kişi olarak yanıt verdi. Aga be.
Senle ben. Bir düşün. Nasıl seveceğim ben seni?
Şu fotoyu yeni anladım, ölüyorum. Pastayı yedi. Ne etti oğlum lan? Yok be kanka, Valorant giresim yok vallahi ya. Gecenin bu saatinde hem de bir de. Valorant kanka o kadar girmiyorum ki ona. Şey yani neydi onun adı? Bizim şeyde rank gitmiştir. Photoshop ya, özledim o günleri. Ben de çok yapıyordum. E şimdi niye yapmıyorsun?
Derecede girip şimdi kendi beynimizi yakmayalım. Üstüne gece yok. Uykunuz gelince niye gözlerinizden yaş akıyor ya? Bence aşkından ağlıyorsun. Kursuna gidiyordum. E niye bıraktın? Devam etseydin ya oradan.
Selamünaleyküm yarram.
Selamünaleyküm yarrağım.
Şimdi de beni mi takip ediyorsun?
Umarım burada olmak için iyi bir sebebin vardır.
Gökhan abi yok.
Gökhan'ım.
Kargo kutusunun içinde mi?
Evet, Michelin lastiği için uygun bir yer.
Korkutusun içine.
Gökhan abi için çalışıyorsun. Nerede olduğunu bildiğine eminim.
Sana hesap vermek zorunda değilim.
Üzeni yolla, isterse dönsün sonra salla. Eda hoş geldin. Yolla. Kurs. Sonra sertifika verdi bitti ha. Yok ya ne aşk. <laughs> Bir de.
Yani bu hayat sevilmez mi oğlum? Bir kere gelmişim yaşayacağım.
Bu nasıl hayat bir... Bu nasıl bir hayal?
Yani bu hayat sevilmez mi oğlum? Bir kere gelmişim yaşayacağım. Ama bir gün gelecek var ya.
Ananızı.
Vacinaya sahip olacağım baba inşallah.
<laughs> Sahip olacağım hiç. Ne diyor oğlum lan? Arda daha demin geldi geri gitti bilmiyorum. Skor'a da geri gelmedi. Uyuyakaldı herhalde. Üzeniyor. Fenerbahçe taraftarının Stuttgart galibiyetinden aldığı keyif. Vallahi öyle.
Değiştim kanka.
Caner ayran ayran. Döner artı ayran artı ayran kombosunu yaptıktan sonra agalarla movie giyince.
Para beni bozdu biraz ya. Aylık 1 milyon TL kazanınca bozuluyoruz ya.
<laughs> Galeride 2-3 sene önceki halimize denk gelince. Aga be. Bunu Icardi ile beraber yapmasaydınız keşke ama.
Sonra sana ait bir şey aldım yanıma. Bir küçük beşlik plak.
Ben Icardi'nin
Sen o küçük
anamı sikeyim bacımı sikeyim. Buradan geleyim 5 dakikaya. Mesajlarıma daha erken bakarsan biraz çok makbule geçer sanki be Ahmet Bey. Nereden? Instagram'dan mı? Sen mi yapıyordun? Sesi vallahi Mesut'tan geliyorsa. Yok. Ben yapıyordum ya. Anladım. <laughs> Buradayım, buradayım.
Çıktık, tırmandık, büyüdük. Ben
Yaş geçmiş hala dörtlü date, bahçe mangal yapamayınca ananı satayım.
arkadaşlar 32 yaşına
Abdü sen de yaşlandın be. 32 yaşına gelmiş.
Biz o zaman mermi yedik Orkun.
Ben sarhoş oldum. Instagram.
Ya Mami çok özür dilerim, yapma oğlum. Bir tane GTA 5 playlist mi çeksek oğlum? Ben de bütün anılarımı canlandırdın sen az önce odana da annen girdi falan.
GTA 5 playlist. Odana da annen girdi falan.
Ya PG tamam.
Aga be.
Hayır
Mervan'ı izlemiyordum da sadece Enes'i izliyordum ben anasını satayım. Eskiler eskiden güzeldi be hocam. Instagram'dan yayındayım ya, o yüzden göremiyorum. Aynen ya, keşke eskilerden olsaydım. Mervan'a gıcık oluyordum. Mervan'a ben de gıcık oluyordum ya. Sadece Enes'in videosuna güzeldi. Kışkırtıyordu falan ya onları. Ah be. Ben yapıyordum ya. Vay.
Ayrılık var.
Ne oldu? Messi de mi gitti amına? Messi de mi öldü amına?
Anlamazdın
Ana azdın, ana azdın. Kadere de inanmazdın. Ana azdın, ana az.
Kadere de
İnanmazdın.
Hani sen acı
Arda niye çocuk? Arda diye bir çocuk vardı sanki, o nerede? Orada, burada. Discord'a gelmedi ha. Ana azdın, ana az.
Ama baba, yüz binlerce insan izliyor bu videoları.
Ya izliyorlar da ne oluyor oğlum? Madalya mı takıyorlar sana ya? Ya tamam anlıyorum Enes'ciğim, anlıyorum.
Taktılar hocam.
Gençsin, heyecanlısın. Bunlar keyifli geliyor sana ama geçici şeyler bunlar.
Niye geçici olsun ki baba? Her gün benden video bekliyorlar.
Niye geç?
Ya oğlum seni izleyecekler, seni sevecekler, sonra sevmeyecekler. Bir zaman sonra da unutulup gideceksin.
Aga be. Şöyle taşıyamadı. Abonelikten çıkıyorum, çok bozdu. Anca bu.
Sana video içerisinde farklı farklı 10 soru sordum. 10 soruda da konuyu bir şekilde o hanımefendiye getirdim. Tamam mı?
Kim o dayı?
Yalnız mısın diyorum, konu ona geliyor. İlişkin var mı diyorum, ona geliyor. Çapkın mısın diyorum, ona geliyor.
O kim hocam?
En büyük hayalin ne diyorum, ona geliyor.
O hayalde nasıl?
En büyük keşken ne diyorum, ona geliyor.
Ufuk Baba.
Yılbaşını anlatıyorsun, ona geliyor. Bu kadar çok ona gelirken senin de biraz ona gitmen lazım.
Aynen öyle.
Tamam.
O istemiyor ona gitmemi hocam.
O yüzden tamam işte ben de.
Aga be. Kıyamam ben sana. Arkadaşlar beğenip abone olmanızı rica etsem. <laughs> Yani beleş bedava kanka. Arda geliyormuş 5 dakikaya.
Hazır mısın?
Vay be. Helal lan, Atatürk'te fotoğraf yapmışlar. O an bir daha yaşanmayacak. Gidecek kapım yok. Anlarsın yalnız kaldın mı? O an bir daha. Tüylerim diken diken oldu am. Lan ben de istiyorum. Gemini'ye söyle yapıyor ya. Şey ya da ChatGPT yapar bunu.
Gidecek yerim. Öldürülen kadının. Ahmet. Abi adalet yok amına koyayım ya. Sikeyim ben böyle işin anasını be ya. O an bir daha Gemini'den yapabilirsiniz. Gemiden. Bir gün bir münazaraya katılmıştım. Sosyal medyanın zararlarını savunuyordum. Enes Batur'u görmeden <laughs> kazandım yarışmayı. <laughs> Ne sorsam yapar. Her şeyi yapar ya. Sen nereye kaçıyorsun Ufuk Reis ya? Gerçekten adaletsiz bir dünyadayız. Maalesef. İki fotoğrafı birleştirip kod girmen lazım. Aynen öyle. Aynen öyle. Bu fotoğrafları birleştir falan filan, gerçekçi olsun falan filan yazacaksın işte. Niye bu kadar sededet yaptınız dayı ya?
Sevdiğini son defa gördüğünü bilmek mi daha zordur? Onu son defa görememek mi?
Yok. Son defa görememek herhalde.
Onu elinle karanlığa teslim etmek mi daha korkunçtur? Onu oradan çekip çıkaramamak mı?
Onu oradan çekip çıkaramamak herhalde. Öyle bir kader ki bu, öyle bir ceza bana. Bin defa vursan da ölmem, ölmem. Son bir gücü varsa hayatın kollarına, asla deme asla ölmem. Teşekkür ederim Ufuk Reis. Seviyorum seni. Allah'a emanet ol. Gözlerinden öperim.